Çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da
O bitmiş.
Riskler uyumuyor. Basiretli tacir QUICK Sigorta ile uykusuz kalmıyor. Risklere karşı basiretli tacir olmanın gereği basiretli tacir iş yeri sigortası.
QUICK Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu Göztepe'de Lourency. Bakalım Göztepe'nin yeni kanı Brezilyalı oyuncu Göztepe'de bekleneni verebilecek mi? Sevgili izleyiciler, Lourency'yi bugün Osman'la birlikte konuşacağız. Sizlerden de Lourency ile ilgili görüşlerinizi bekliyoruz. Osman, öncelikle merhaba.
Merhaba.
Göztepe'de de artık hatta başkan görevini bırakmadan önce böyle bir transfer açıklamasını yaptı ve Lourency'yi aldıklarını dile getirdi. Lourency nasıl bir profile sahip oyuncu?
Lourency Brezilyalı, 25 yaşında. Gil Vicente'de oynuyor Portekiz Süper Lig takımlarından. İki sezondur aslında orada forma giyiyordu ve Portekiz Ligi'nde iyi maçlar çıkardığını biliyoruz. Özellikle Gil Vicente ile beraber iki sezondur çok istikrarlı bir şekilde forma giyiyor. Takımın vazgeçilmezleri arasında bu onun eksisi. Ama bununla beraber savunmaya olan katkısını da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Hem savunmaya katkısı üst düzey hem de hücumda takım adına gerçekten kilidi açma noktasında önemli bir silah. Özellikle Göztepe'nin bu sezonki performansını takım halinde düşündüğümüz zaman daha çok Halil Akpınar'ın ayağına bakan bir oyun yapısı vardı.
Evet.
Ama bu transferi ben aslında birazcık Halil'e de yardımcı olarak bir oyuncu transferinde görüyorum. Bir de bir detay var.
Peki Halil ama takımda kalacak mı?
Evet.
Önemli olan durumda o.
İkinci buraya gelecektim ben de. Halil'in olası transferine karşı yapılmış bir hamle olarak değerlendiriyorum. Zaten oyuncunun sözleşmesi sona eriyordu.
Evet.
Fırsat transferi, bir bonservis bedeli ödenmeyecek. Başkan geçtiğimiz günlerde açıklamasını yaptı, oyuncunun transferini duyurdu. Resmi sözleşme imzalanacak bugünlerde, onu söyleyebiliriz. Çok fazla maliyeti de aslında yüksek olan bir oyuncu değil. Portekiz Ligi'nde düşük rakamlara oynadı. Göztepe ile de muhtemelen benzer bir sözleşme imzalayacaktır. Bence lig standartlarında iş yapabilecek tarzda bir oyuncu. Brezilyalı, top tekniği iyi, dar alanda özellikle gerçekten top tekniği iyi olan bir isim. Kendi bileklerine hakim bir oyuncu. Bunu da söyleyebilirim. Bununla beraber gerçekten oyunun iki yönünde hem savunma bölümünü hem de hücum bölümünü iyi biçimde belli standartta gerçekleştirebilen bir oyuncu.
Evet. Özellikle savunma bölümünde eğer sol kanatta yer alırsa Berkan'ı düşünmemiz gerekiyor.
Evet,
Berkan da zaten artık 33-34 yaşına gelmiş bir futbolcudan bahsediyoruz. Savunma yönünde de eğer önündeki takım arkadaşının yardımıyla birlikte daha katı bir Göztepe savunması izleyebiliriz. Berkan da bu sezon Göztepe'de yine performans açısından Göztepe seviyesinde damga vuran oyunculardan biriydi.
ben de öyle düşünüyorum.
Tabii ki Portekiz'de 2000 dakikanın üzerinde forma giyen bir oyuncudan bahsediyoruz ve süre aldığı bu seviyede de kanatlar arasında Portekiz'de en fazla top kazanan 3. kenar oyuncusuymuş kendisi.
Evet, çok önemli.
Haliyle Göztepe'nin transferine tabii ki Halil'in olmamasıyla birlikte kendisini ayrı ama Halil'le birlikte olursa ikisini bambaşka şekilde de izleyebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü senin de dediğin gibi Göztepe'de bu sezon her maç öncesinde biz sadece Halil üzerinden oyunu konuşuyorduk. Şimdi eğer takımda Halil kalırsa Lourency ile birlikte nasıl bir takım oluşur?
Çok daha efektif bir takım görüntüsü sergilerler bence. Halil sağda, Lourency bence solda oynar ama iki oyuncunun da her iki kanatta da oynayabildiğini biliyoruz.
Evet, kanat değiştirerek.
İki oyuncu da bu da rakipler için bence bazı maçlarda yani rakibin kafasını karıştırmak adına denenebilir. Lourency sağ kanatta da oynuyor, sol kanatta da oynuyor, forvet arkasına da oynuyor. Halil de benzer nitelikte oyuncu.
Evet.
Halil'in bir tık daha Lourency'den üstün olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu sezonki form grafiğinin üzerinde hani bu form grafiği özelinde düşündüğümüz zaman da bu yorumda bulunabiliyoruz ama Lourency'de gerçekten potansiyeli bence hala var. Bizim ligimizde ben iş yapabileceğini düşünüyorum. Fiziksel anlamda bazı sıkıntılar yaşayabilir ama bunu Ünal Karaman'la beraber aşabileceğini düşünüyorum. Özellikle her iki kanatta görev aldığında hem toplu hem de topsuz özel koşulları var savunma arkasına.
Evet.
Ve bununla beraber ceza sahasına gerçekten adrese teslim ortalarda da bulunabiliyor.
Evet. Bir de Lourency'nin 2020-21 sezondaki istatistiğine bakalım. Ardından ligimizde neler yapabilir, kaç maç oynar bunu konuşacağız.
Basiretli Tacir iş yeri sigortası 300 liradan başlayan fiyatlarla.
Sevgili izleyiciler, şimdi ekrana istatistikler gelecek ve malum ligimizde de Osman bir Türkiye Kupası ve 20 takımla oynanacak ligden bahsediyoruz.
Evet.
Yine dolu dolu hafta içi ve hafta sonu büyük bir tempoyla karşılaşmalar oynanacak. Sen de dedin ki Portekiz Ligi'ne göre bizim ligimiz daha başka. Belki de oyuncu bu kadar ağırlığı da kaldıramayabilir. 25 yaşında kendisi.
Evet.
Ligimizde kendisi neler bekliyor?
Yani şöyle söylemek lazım. Bence ligimizde biraz fiziksel anlamda, fiziksel mücadelelerde zayıf olduğunu söylemiştik. Bu anlamda biraz sıkıntılar yaşayabilir ama Ünal Karaman'la beraber bunu aşabilirler. Öyle düşünüyorum. Gelişime açık olan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber gerçekten yani oyuncunun artıları da fazla. Bu lig üzerinde bence iş yapabilir gerçekten. Çünkü bizim ligimizde biraz daha sert bir futbol oynanıyor. Evet ama top tekniği iyi olan oyuncuların her zaman başarılı olduğunu birazcık daha söyleyebiliyoruz. <clears throat> Lourency'de genlerinden gelen bir özelliği var. Brezilyalı olması bile topla ilişkisi zaman zaman iyi olabiliyor.
Evet.
İşte en büyük eksiği ilk etapta top kontrolünü çok kötü yapıyor olması. Bu onun adına en büyük eksilerden birisi ve bu kadar barındırdığı özelliğe rağmen çabukluk var.
Bununla beraber her iki ayağına da hakim, bileklerine hakim. Takım arkadaşlarını çok iyi oynatabiliyor ama skorer kimliği çok az.
Evet. Tam onu soracaktım.
Bunu da biraz daha
Skorer kimlik olarak şimdi bir nevi Halil'le karşılaştırdığımız bir oyuncudan bahsettiğimiz için ki ve Halil de bu sezon zaten sezonu damga vuran oyuncular arasındaydı gol ve asistleriyle.
evet.
Milli takıma kadar çıktı. Sadece Euro 2020'de aday kadroya dahil edildi ama sonrasında Şenol Güneş tarafından tercih edilmedi. Tabii ki bununla ilgili de konuşmalar var. İlerleyen dönemde belki bunu da dile getiririz ama Halil iki oyuncuyu karşılaştırdığında Göztepe taraftarını neler bekliyor? Heyecanlanırlar mı Halil kadar?
Ben heyecanlanabileceklerini düşünüyorum. Yani gerçekten başkanın da zaten geçtiğimiz günlerde böyle açıklamaları oldu. Portekiz Ligi'nden getirdiğimiz oyunculara ilk etapta hep böyle tabiri caizse amiyane tabirle çöp diyorlardı. Beto için bunu söylemişti ama daha sonrasında ortaya koyduğu performans takdire şayandı.
Evet. Evet.
Aynı performansın benzerini Lourency için de bekliyorlar. Açıkçası ben de Göztepe'de tutunabileceğini düşünüyorum. O adaptasyon sürecini atlattığı takdirde şehir iyi, camia iyi, taraftarın desteğini arkasında hissederse oynayabilir bence de. Oyun devamlılığı yüksek bir oyuncu. Gerçekten iki sezon. <clears throat> Yani sen ligimizdeki maç temposundan bahsettin ama geçtiğimiz sezon oyuncu 34 lig maçının hepsinde oynamış bir oyuncuydu. Onun öncesindeki sezonda da yine 30 maç barajını geçmiş bir oyuncuydu. Bununla beraber oyun devamlılığı yüksek olduğunu, takım savunmasına verdiği katkıyı ve hücumda özellikle kapanan savunmalara karşı önemli bir koz olabileceğini söyleyebiliriz. Halil'le beraber oynarlarsa, Halil takımda kalırsa çok daha onun da performansının yükselebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Ama olası bir Halil transferinde Galatasaray'ın yüksek yani oyuncuyu ne kadar istediğini biliyoruz.
Kesinlikle.
Böyle bir transfer gerçekleşirse de takımın bence kilit isimleri arasında tek başına yerini alır şu anki mevcut kadroda.
Doğru.
Bu yönde bir yaklaşımda bulunabilirim ama ben Lourency'nin Göztepe'de başarılı olabileceğini düşünüyorum. Onu söyleyebilirim.
Evet, peki. Şimdi oyuncunun dedin ki olumlu yönleri de var, olumsuz yönleri de var. Haliyle klasik sorumu soracağım. 10 üzerinden puanlarsak hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle birlikte Lourency'yi kaç puan verirsin?
Şöyle, şimdi bu tarz oyuncuları biraz takımın şu anda içinde bulunduğu durumla da ilişkilendirmek gerekiyor.
Evet.
Mevcut kadro yapısını düşündüğümüz zaman, bu takımın ihtiyaçlarını düşündüğümüz zaman ben Göztepe'ye uyan bir transfer olduğunu düşünüyorum Lourency'nin. Onları özellikle geçiş hücumlarında çok ileriye taşıyabileceğini düşünüyorum. Eksilerini de biraz daha Göztepe'de geliştirebilirse daha gelişim açık 25 yaşında bir oyuncu daha da üst level atlayabilir.
Evet.
O yüzden onun üzerinden 7 benim puanım Lourency'ye Göztepe nazarında.
Evet, teşekkür ediyorum Osman.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, tabii ki sizlere de soruyorum. Lourency Rodriguez transferine siz 10 üzerinden kaç verirsiniz? Aynı zamanda Göztepe'ye faydalı olacağını düşünüyor musunuz? Eğer Halil Akbunar kalırsa Halil'le birlikte de Göztepe'yi daha farklı noktalara taşıyabilir mi? Alta yorumları bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. QUICK Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'dan bugünlük bu kadar ama yeni gelişmelerle yeniden sizlerle oluncaya dek hoşça kalın.